Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz bir iki gün evvel Ali Bayram ağabeyimiz vefat etti. Ali Bayram ağabey hizmetimizin eskilerinden, önde giden ağabeylerimizden. Malum haliniz Türkiye'de değişik yerlerde hizmet bahis mevzu olduğunda oralara hemen atlayıp giden bir insan olmakla beraber kendisi Orta Asya kapıları açıldığında hususen hızla Orta Asya'ya gitmiş, bilhassa Kazakistan'da uzun yıllar kalmış ve vazife yapmış, mübarek, mualla, muazzez bir ağabeyimiz. İnşallah Teala Rabbimiz kendisine cennet-i firdevs ihsan eylesin. Üstadımızın duasında buyurduğu gibi bütün Risale-i Nur şakirtlerinin ölmüşlerine, ölenlerine İnşallah Teala bir gün herkes gidecek, gidenlere Rabbimiz Cennetül Firdevs versin. Tabi bu ayrılış benim aklıma şunu getirdi. Büyüğümüz bu ağabeylerin engin hayat tecrübelerinden, engin hizmet tecrübelerinden, engin dini anlayışlarından istifade edebilmemizi, etmemiz gerektiğini her zaman salık verdi. Bugün bu çapta yaşayan ağabeylerimizin sayısı, durumları belli. Onlardan acaba tam manasıyla istifade edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz düşüncesi beni bugün biraz hırpaladı. Bu ağabeylerden tam manasıyla istifade edebilme yollarını, kapılarını Rabbimiz inşallah Teala bizlere açsın. Rabbimiz onlara uzun ömür, güzel amel, hayırlı hizmetler ihsan eylesin. Bizleri yanlarından ve peşlerinden ayırmasın. Ne olur arkadaşlar, bu ağabeylerimizi tam olarak değerlendirelim, değerlendirmeye gayret edelim. Onlardan aldığımız tecrübeyi alttan gelen kardeşlerimize tam olarak aktaralım. Allah nasip eylesin. Dualarınızla hususen ağabeyimiz için dua eder, Rabbimizden cennet diler ve haklarınızı da helal ederseniz çok büyük makbuliyete geçer, makbul olur muhabbetlerimle.